2 Eylül Perşembe günü A101 kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Metaltex markalı kek kalıbı çeşitlerinin adet fiyatı 24 lira 95 kuruş. Luminarc markalı bulaşık makinesinde yıkayabileceğiniz, mikrodalga fırında kullanabileceğiniz 20 santim servis tabağı, 20 santim yemek tabağı ve 20 santimlik tatlı tabakları geliyor. Bu ürünlerin adet fiyatı 9 lira 95 kuruş. 15 litre hacmindeki çok amaçlı saklama kabı 22 lira 50 kuruş. Birbirine uyumlu cam kapağı olan 26 santimlik Aksu markalı ikili ultra granit seti 169 lira 95 kuruş. La markalı ürünlerden 1200 cc'lik kapaklı şişe 14 lira 95 kuruş. 325 cc'lik üçlü meşrubat bardağı 18 lira 50 kuruş. 345 cc'lik cam kase 2 lira 95 kuruş. Alevli ve gazlı ocaklarda kullanabileceğiniz, bulaşık makinesinde yıkayabileceğiniz 200 mililitrelik üçlü borosilikat cam kupa 18 lira 50 kuruş. Farklı figür seçenekleri de bulunan dörtlü figürlü saklama kabı 8 lira 95 kuruş. 2 litrelik mikser sürahi 17 lira 50 kuruş. Farklı renkleri de bulunan 4,25 litrelik erzak kabı 12 lira 95 kuruş. Kare ve yuvarlak kaselerin adet fiyatı 14 lira 95 kuruş. Metaltex markalı yağ sıçratmaz 12 lira 95 kuruş. 100 cc'lik platin altın yaldızlı altılı kahve yanı su bardağı 27 lira 50 kuruş. 200 cc'lik platin altın yaldızlı altılı magnolia bardağı 55 TL. 270 cc'lik platin altın yaldızlı altılı ayaklı meşrubat bardağı 55 TL. Farklı desenleri de bulunan La markalı kavanoz çeşitleri geliyor. 1000 cc'lik olanı 9 lira 95 kuruş, 1400 cc'lik olanı 11 lira 50 kuruş. 24,5 santimlik kare ve yuvarlak cam kaselerin adet fiyatı 9 lira 95 kuruş. Bulaşık makinesinde yıkayabileceğiniz, mikrodalga fırında kullanabileceğiniz 35 santimlik Luminarc markalı dikdörtgen servis tabağı 19 lira 95 kuruş. Farklı renkleri de bulunan ikili vakumlu yemek kabı 29 lira 95 kuruş. Suya dayanıklı ahşap kesme tahtası ve kahve tepsileri geliyor. Bu ürünlerin adet fiyatı 6 lira 95 kuruş. 145, 60, 34 santim ebatlarındaki 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap 349 lira 95 kuruş. Ahşap figürlü kapı stoperi 3 lira 50 kuruş. 3 farklı boyu mevcut olan çantalı hurç 24 lira 95 kuruş. Gizli baskı dikiş özelliği 3 veya 4 iplikle çalışma imkanı bulunan Singer markalı overlock makinesi 1199 TL. Arzu markalı çaycı eko çay makinesi 259 TL.
4 kademeli sıcaklık ayarı bulunan Homend markalı tost makinesi 269 TL. 2 hız 2 sıcaklık ayarı bulunan Arzum Peri saç kurutma makinesi 109 TL. Temizleme fırçası ve USB şarj kablosu bulunan Aprilla şarj epilatör 89 lira 95 kuruş. Yine Aprilla markalı kablosuz erkek bakım cihazı 69 lira 95 kuruş. USB kablo ile şarj edebileceğiniz Aprilla markalı erkek bakım seti 119 TL. Farklı renk ve desenleri de bulunan 135'e 57 santimlik keçeli ütü masası kılıfı 14 lira 95 kuruş. Farklı renkleri de bulunan bürümcük sandalye kılıfı 12 lira 95 kuruş. Farklı renkleri de bulunan dörtlü Silk Blue markalı bayan patik çorap 8 lira 95 kuruş. Yine farklı renk ve desenleri de bulunan 46'ya 65 santimlik üçlü kurulama bezi 7 lira 95 kuruş. 130-140 santimlik sofra bezi çeşitleri 6 lira 95 kuruş. Altec Lansing markalı 10.000 mAh Powerbank 64 lira 95 kuruş. Farklı renkleri de bulunan 120 santimlik Go Smart markalı USB kablo 9 lira 95 kuruş. 3 saate kadar şarjı kullanabileceğiniz Pirana markalı Bluetooth kulaklık 44 lira 95 kuruş. Yine farklı renkleri de bulunan Pirana markalı Bluetooth hoparlörün fiyatı 59 lira 95 kuruş. 3 GB RAM, 16 GB hafızaya sahip, yüz tanıma özelliği, parmak izi okuma özelliği bulunan 4080 mAh bataryalı Reeder P13 cep telefonu 1199 TL. Dahili HD uydu alıcılı High Level 32 inç uydu alıcılı LED TV 1499 TL. Toshiba markalı 58 inç Ultra HD Android Smart LED TV 4799 TL. 900 ton 700 ritim 111 demo şarkısı bulunan JV markalı 88 tuşlu piyano 1999 TL. 95 litrelik hacme sahip F-Level markalı 3 çekmeceli dondurucu 999 TL. LED gösterge, zaman erteleme özellikleri bulunan SEG markalı 6 programlı bulaşık makinesi 2199 TL. LED gösterge ve zaman erteleme özellikleri bulunan 15 programlı SEG markalı 7 kilogram çamaşır makinesi 1799 TL. Gölgelikli salıncak 345 TL. Farklı renkleri de bulunan katlanabilir kamp sandalyesi 57 lira 95 kuruş. Farklı renkleri de bulunan büyük boy katlanabilir kamp koltuğu 129 lira 95 kuruş. 4 adet taburesi bulunan katlanabilir alüminyum masa tabure seti 239 lira 95 kuruş. 6-8 saatte şarj edilebilen, 25 km hıza çıkabilen, 25 ile 40 km menzili bulunan Motolux markalı F7 elektrikli scooter 3199 TL.
Gokidi markalı slime hazırlama seti 24 lira 95 kuruş. Yine Gokidi markalı oyuncak kinetik kum seti 39 lira 95 kuruş. 2 Eylül Perşembe günü aktüel ürünlerin burada sonuna geldik. Kataloglardan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere, hoşçakalın.